Yangın çıktı, üç evde maddi hasar oluştu. Yaşlı kadın alevlerden kaçamadı, hayatını kaybetti. Alevlerin göğe yükseldiği yer Denizli'nin Pamukkale ilçesi. Saat yirmi üç sıralarıydı. Belenardıç mahallesinde tek başına yaşayan seksen altı yaşındaki Elif Arslan'a ait evde yangın çıktı. Çıkış sebebi henüz belirlenemeyen alevler kısa sürede büyüdü, tüm evi sardı. Yangın yaşlı kadının kızı Hamide Özelce ile yan komşusu Mustafa Erbiş'in evlerine de sıçradı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri alevleri yaklaşık bir saatlik çalışmanın ardından söndürdü. Belenardıç Mahalle Muhtarı Mehmet Erzen yaşanan acı olayı işte bu cümlelerle anlattı.
Şimdi e, yangın on kırk sıralarında bir komşu bana telefon etti. Yangın var diye. Dışarı çıktığımda e, alevler yükseğe, yükseğe doğru sıçrıyordu. Hemen yüz on ikiyi aradım o arada. E, yüz on iki jandarmayı aradım. Sağlık ekibi geldi, e, söndürmeye çalıştı. Şu anda e, söndü sayılır. İki defa patlama oldu. Bir içeride seksen beş yaşında bir kadın vardı. E, kadın vardı. Onu şu anda onu arıyoruz işte. Küçük tüp olabilir. Büyük bir ihtimal küçük tüp herhalde.
Yangının söndürülmesinin ardından yapılan incelemelerde Elif Arslan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Yaşlı kadının cesedi otopsi için Pamukkale Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Üç evde maddi hasar oluşan yangın sırasında evde olmadığı öğrenilen Hamide Özelce, "Yetişemedim, kurtaramadım anamı" diyerek üzüntüsünü dile getirdi, feryatları yürekleri dağladı. Yangının çıkış nedeninin belirlenmesi için başlatılan soruşturma sürüyor.